Kime gidiyorsun bana mı? <laughs>
Evet.
Bu arada Prestige'le ilgili bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle hayatım, söyle.
92'de Nokta Müzik'le giriyorlar aslında. Orada Burhan Aydemir yok. Aslında Mustafa Topaloğlu ve Hilmi Topaloğlu var.
Hı.
Daha sonra 93 ve 94'te başlıyor Prestij Müzik.
Tamam, o 94 yıllar arasında falan.
Belki işte yani aslında nokta olarak başlıyorlar.
Prestij adı konulduğu anda Burhan Aydemir var.
Asıl öyle başlıyorlar.
O zaman nokta olarak çeksinler. Prestij olarak çekemezler.
Doğru.
Prestij'de Burhan Aydemir vardı. Ben de o şirketteydim. Sonrasında biliyorum yani.
Evet, zaten onun bilgisi de geldi.
Yani yemem ben.
İlyas Tetik'le birlikte hatta bir albüm yapmıştın galiba, hazırlıyordun sen.
O yüzden ben bana her şey seni hatırlatıyor.
<laughs>
Selçuk Tekay.
Yıldıray Gürgen değil mi?
Yıldıray Gürgen de aranjör. Ay ona selamlar. Çok iyi bir.
İlyas Tetik. Yok mu? İlyas da var galiba.
Hepsi İlyas Tetik, Ebru Gündeş.
Öyle mi?
Onlar ama Ebru Gündeş yoktu Prestij'de. Seda Sayan vardı.
Peki bu gece <laughs> özel bir gece dedin.
Varımız yoğumuz oydu.
Bu gecede kiralıyorlar ve bu geceyi ne yapıyorlar burada şu an?
Evet, yani bu aslında Şişli'deki bir aslında meşhur o gazino Ebru Gündeş'in ama bu gazino bir gecesi değil,
Evet. Evet. Değil.
Yani halka açık değil.
müşterileri değil.
Özel bir gece.
Bazı günleri kiralıyorlar. O günlerde işte bu da bir etkinlik, çok güzel bir otelin bir etkinliği. O etkinlikte de bu sanatçılar 3 gün boyunca farklı farklı sanatçılar sahneye çıkacak.
Ha.
Burada en güzel şey Mehmet Ali'nin sahneye dönmesi. Ben de küçük bir müjde vereyim size. Ben de Mehmet Ali ile beraber sahneye çıkıyorum. Çok yakın bir zamanda beraber.
Öyle mi? Nerede?
Evet, o da sürpriz olsun.
Tamam.
O yüzden onun böyle sağlıklı bir şekilde sahnede görmek.
Bayağı iyi ya.
Ya onun <laughs> sahnesinde normal değildi zaten.
Her emeklinin arkasında bir Seren Serengil vardır.
Yani estağfurullah, onlar benim arkamda olurlar ancak.
<laughs>
Yani gerçekten acayip sahnesi var. Spontan espriler yapan, işte nasıl Cem Yılmaz böyle bir adamsa burada herkes kahkaha kahkaha, bütün salonu zaten ayağa kaldırmış.
Bugünden sonra kim var mesela? Gece, 3 gece dedin.
Haluk Levent var
Allah
Bu
galiba.
Allah.
Birisi daha var.
Ebru Yaşar'ın olduğu gece mi bu?
Bu Ebru Yaşar'ın olduğu
Bu dün
Değil mi?
gece.
oydu.
Bu o.
Bu dün
Tamam.
Ebru Yaşar'ın sahnesinde Cengiz İmren'i gördük.
oydu.
Sen bundan sonra derken bu ilki bizle oldu değil mi?
Evet. Neyi?
İlk biz mi vardık?
Yok yok, bunlar 3 gün sahne etkinliği yapıyorlar.
O ha, bu sahne etkili başka bir şey.
Adam, otel sahibi adam burayı kiralamış.
Ha.
Burada bir sanatçı.
O zaman bizimki başkaydı. Biz inşaatçı bir grupla.
Evet, biz o
Başka bir.
O başka başka.
farklıydı, evet.
O başka.
Şimdi burada evet Cengiz İmren.
Cengiz İmren.
Cengiz İmren gerçekten her zaman söylüyorum. Şimdi siz bana böyle dönüyorsunuz ama Cengiz İmren çok önemli bir yorumcu.
Ses.
Çok
Tabii canım,
Bence de öyle.
önemli bir bestekar, söz yazarı.
herhalde çok iyi bir yaza aynen.
Yani ben mesela bu arabesk söyleyenlere, işte Ebru Yaşar olsun, Cengiz İmren olsun, arabeskçileri, ben hiç kafası çalışmıyor kimsenin. Bir arabesk gazino kurarım. Sadece arabeskçilerin çıktığı ama.
Evet ya.
Yani bu arabeskçileri, çünkü
Bol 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 silahlar atılır. Bol bol
Hayır ya.
yok ya, ne alakası var?
<laughs> yani.
Hiç atılmaz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çünkü bazen hepimiz ıy mıy
Ay.
Atılmayacak.
diyorsunuz falan ya, herkes arabeski sonuna kadar dinliyor da.
Ay dinliyor zaten.
Ben isterim mesela böyle bir şey yapsanız, arabeskçilerin çıktığı sadece, yani biz gidelim mesela bu arabesk söyleyenleri orada dinleyelim.
Ay muhteşem olur ya. Muhteşem olur.
Hani onların da ayrı bir lokali olsun. Her gün bir arabeskçi çıksın mesela.
Muhteşem olmaz mı?
Çok güzel olur. Yani benim aklıma böyle söylerken böyle bir şey geldi.
Ya ben mesela sabaha kadar Cengiz İmren'in o şarkısını dinleyebilirim şarkılarını.
Cengiz İmren
Ben o şarkıyı hiç neydi yaşama.
Zaten o şarkıyı sana yazmadım.
<laughs>
ama yani çok tabii bir tanemler, seni sevmekten başkalar.
Tabii canım, Cengiz İmren'in hani o konuda
Yani Cengiz gerçekten çok başarılı bir sanatçı.
Başarılı bir şey.
Ama bu mesleğin şeyi değil, adamı değil. Niye değil?
Evet ya.
Karakteri uygun değil. Yağcılık yapmaz, yancılık yapmaz, kimseden bir şey istemez, reklam sevmez.
sert, biraz köşeli. Evet.
Böyle şahsına münhasır bir adam olduğu için, yoksa kafayı oynardı. Ama onun enteresan